Bak Adnan. Kardeşlerin de arabayı adamların üstüne sürmüş. Daha geçenlerde de bir hüsumet yaşadılar. Biz Yusuf ile konuştuk. Sizler oturtup bu husumeti bitireceğiz. Allah bu kafalarına göre. Bir daha bana böyle bir şey yaptınlar. Namusuma vururum onları. Terbiyesizlik yapma lan. Hadi. Sana bu cemaatle laf konuşmak düşer mi? Saygısızlık yapma lan. Çık lan dışarı. Tamam da, gençler birbirlerinin her gördüklerinde aralarında üsmet çıkacak. Süfenmeye de söyle, artık gençlerine sahip çıksın. Biz gerekeni konuştuk kardeş. Siz gençlerinize sahip çıkın. Eyvallah. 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 Eyvallah.